Evet arkadaşlar, bugün Obby Parkour oynuyoruz.
Kanki, kanki benim daha yüklenmedi, bir dur.
Tamam. Dur arkadaşlar, oyundan çıktım.
Dur.
Oyundan çıktım, Deniz'in de, Deniz'inkinden daha yüklenmemiş de.
Ya yüklen şu oyunu hadi ya.
Ondan şey, Deniz'i bekleyelim arkadaşlar.
Ya geldi geldi. Ay yüklen.
Deniz sen söylersin değil mi yüklenince? Ben de videoyu tekrar açarım. Ha tamam arkadaşlar, yüklenmiş. O zaman oyuna giriyoruz. Oynaya bas. Ben girdim.
Bastım. Ben de bastım kanki.
Yaşınızı seçin diyor. Şey diyelim. on sekiz artı diyelim.
Ya kanki dur dur, benimki daha açılmadı ya. Daha siyah ekran diyor. Siyah ekran benle karşılaştım, bir dur. Allah Allah.
Ben de karşılaştım. Bekliyorum. Arkada bak, açılır.
Hadi.
Ne diyorsun Deniz?
Tamam tamam.
Açıldı mı?
Lütfen bekleyin diyor.
Benimkinde hemen açıldı. Deniz'inkinde nasıl açılmıyor?
Allah, bu telefonda açılma be. Hadi be yüklen, hadi be, hadi be.
Deniz yana bak ya, şöyle bak.
Son bir.
Şöyle ya, şöyle arkada bak, belki olur. Birkaç saat ar-
Olmadı kanki ya. Oo, bu, bu, bu da işe yaramaz. Hadi tamam. Oynama bastım. Aa kanki ne oyun seviye seçin diyor. Ne seçelim?
E, o on yedi artı seç. on yedi ay on yedi değil yani on sekiz artı. Yanlış söyledim, on sekiz artı. on sekiz artı seç o.
Seçtim seçtim. Seçtim. Kanki seçtim. Seviye seçin diyor.
Ben de seçtim.
Bekleyin.
Lütfen bekleyin diyor. Reklam çıktı ya. Deniz ya reklam. Dur bir dakika. Reklam çıktı arkadaşlar. Ben interneti kapatayım, öyle oynayalım. Deniz. Görüntün niye gitti? Dur. Bir dakika. Deniz görüntünü açsana.
Görüntünü. Deniz. Deniz. Geldim. Şimdi oynamak diyorum. Oynamak diyorum, açılıyor. Ne oldu? Allah Allah, dur. Bir dakika, ne oldu arkadaşlar? Ee, bunlardan hangisini? Dur. Çok kolay obi oynayak mı? Çok kolay obi. Ben çok kolay obi oynayacağım.
Ben de oynayacağım.
Deniz. Arkadaşlar Deniz'in görüntüsü gitmiş olabilir ve benim görüntüm. O yüzden özür dileriz. Sesini açak.
Aa, galiba o, o sandığa ulaşacağız sandık değil mi?
Ne?
O sandığa ulaşacağız değil mi?
Evet.
Ha, tamam. Sandık orası.
Evet.
Hayır, düştü.
Ne, düştün mü?
Düştü.
Ben de düştüm. Özgeçmiş dedim. Tekrar başladım. Ay, özgeçmiş. Deniz oynuyor musun? Özgeçmiş dedin değil mi? Ben oynuyorum şu an.
Hı hı, dedim. Şu kırmızı şeylere dokunmayalım ya.
Evet, dokununca ölüyoruz. Vallahi dokununca ölüyoruz. Ama oyunda yani.
Çok kolay.
Ha, şu sarılara basmayacakmışız ya. Ya.
Deniz.
Efendim?
Ben oynuyorum, sen. Düştüm.
Ben de
Deniz, bu videomuzu da izleyip beğeni ve yorum yaparsın değil mi?
yaparım yaparım.
Beğen, beğenirsin de yani, like da atarsın. Ar dur arkadaşlar. Dur durun bir dakika, Deniz'le bir şey konuşacağım da. Deniz. Deniz.
Efendim?
Şey, ekibimizin uyuduğunu söyleyeyim mi? Bu yüzden iki kişi çekti bizi.
Hı hı.
Yok yok ya, söyleyeyim söyleyeyim.
Yani
Arkadaşlar, bizim ekibimiz şu an uyuyor. O yüzden şey e, herhalde sanırım yine bir tek şey Kamil ve Maviş uyumuyor. Bakayım. Bakayım bir bakayım. Evet arkadaşlar, şu an Kamil ve Maviş uyumuyor. Bir de e, Chris uyumuyor. O zaman sadece Tere ve Cumali uyuyor yani. Ama biz iki kişi çekiyoruz şu an. Neyse. Bir türlü şurayı geçemedik be.
ben yirmi dokuzuncu altına geçtim. yirmi dokuzuncu altın, şimdi otuz olacak. otuz.
Oha yani.
Kaçıncı altın?
Oha Deniz.
Niye oha dedi?
Deniz.
O ya yüzde otuz sekiz, yüzde otuz sekizde kaldı ya.
<laughs> Deniz.
Yüzde otuz sekiz, yüzde şu an. Yüzde kırk oldu. Galiba altınımızı dolduruyor da.
Oha.
Sen kaçıncı altındasın?
yirmi yedinci.
Yedinci. Seni geçeceğim. Çünkü ben kazanacağım. Ah. Geçtin mi beni şu an? Ben, ben otuzuncu beşte, otuz beşinci.
Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Ya yine düştüm anız. Tövbe. Tövbe estağfurullah.
Ben düşmedim ki, yaşıyorum.
Hayır ben düştüm.
Oyunda yani. sekseninci altınımız, altınımıza ulaşmamız gerek.
otuz sekiz tane bulmamız gerekiyor.
Aa kırk mıydı? Ay.
Sen kaçıncı altındasın kanki?
Dur bir dakika, sen kaçıncı?
beş.
kırk beş. Dur bir dakika, birazdan söylerim.
Ah be, düştüm. kırk sekiz oldu. Lazerlere dokunmayalım.
Kaçıncısındasın?
elli bir. Aa, dur biraz kastı ama. Neyse geldi mi geldi. Şimdi rahat rahat oynayabilirim. Oo, bu kırmızı şey. Konuşuyoruz. Hem de oyun video çekiyoruz. Saat ona, ona on sekiz geçiyor. Tamam. Tamam anne. Tamam anne.
Dur dur. Deniz.
Tamam. Kaç?
Evet arkadaşlar, Deniz'le bir şey konuştuk.
Hayır. Ah. Sen kaçıncı altındasın? Umarım beni geçemezsin.
Gülme.
Bilmiyorum ki. Kaçıncı altındasın? Kaçıncı? Onu söylüyorum.
Söylersem dalga geçersin.
Söyle söyle, dalga geçmeyeceğim.
Ya düştüm ya.
Hadi kaçıncı altındasın onu söyle. Ben altmışıncıyım. Bak oyun kasıyor. Kasıyor. Yok, oyun kasıyor.
Üf, tamam ya.
Oyun kastığı için
elli yedinci, elli sekizinci ve elli dokuzuncuya yaklaşıyorum.
ama neyse. Allah. Ne?
Şey, elli sekiz, elli dokuz.
Ya sesi söyle, duymuyorum, duymuyorum.
altmış bir.
Oğlum sen beni geçmişsin lan. Ben altmış üçteyim.
Lan niye kasıyor?
Ben altmış üçteyim. altmış dörde geçtim.
Sanki o zaman aynıyız.
altmış beşe geçtim. altmış altı.
Ne işte. Ulan dur.
altmış yedi.
Beni bekle lan. Beni bekle. Bak.
Tamam.
Beni bekle.
Ya
Az kaldı kanki, devam ediyoruz.
ben hala altmış yedideyim ya.
Bas bas.
Yeter şu kız kırmızı şeyden dolayı patlıyorum, yeter.
Aa, e, dikkat et, on, onlar lazer lazer.
Evet lazer.
Öldürür öldürür.
Öldürür evet.
yetmiş iki.
Ben yetmiş ikiye geldim.
Ve sen de mi yetmiş ikinci?
yetmiş üçte üçteyim. Dur yine düştüm.
yetmiş beş. Lan! Tuzak varmış.
Aa.
Hayır ya.
Ya ben de patladım. Bak.
Ya gerçekten indirmeme pişman oldum ya.
Pişman mı?
He.
Ben olmadım.
Sen kaçıncı altındasın?
yetmiş altı sen.
yetmiş yedi.
Ben de yetmiş yedi.
yetmiş sekiz.
Ben de yetmiş sekiz.
O zaman yaklaşıyoruz. yetmiş dokuz.
Ben de yetmiş dokuzum. seksen oldum.
Benimki de seksen. Oo! Elmas, elmas ve de bir elli altın verdi. Menüye geri dön. Hadi bakalım başka oyun oynayacağız.
Ne?
Filozofya biraz. Hadi başka oyun oynayalım. Ne oyunu? Ne oyun oynayalım?
Oha dur dur.
Buldum.
Ne?
Bak, buldum. Jack Blue yarışı.
Ne yarışı?
Renk Blue yarışı.
Ne blok yarışı?
Renk blok, renk blok.
Ta tamam dur.
Ama kadar ya.
Evet. E, kanamıyor ama ak- akmıştı sümük. Neyse. Ne oyunu? Renk. Renk mi? Renk parkuru mu?
Blue. Aha, renk blue.
Ay ben tıkladım.
Tamam dur ben renk dur renk blue.
Oyun.
Tamam oyun dur yükleyeceğim. Arkadaşlar Re, renk blok. Renk bloğu. Oyunun adı ne?
Red Blue yarışı.
Renk bloğu yarışı. Şey bir dakika bir şey soracağım. Şu mu bak. Durun arkadaşlar düşmüş olabilir. Evet arkadaşlar geri geldik. Evet. Evet arkadaşlar bu sefer şöyle oynayacağız. Şey hapishaneden kaçış mı oynayak?
Dur dur yarışın ortasındayım.
Ta, tamam tırman ve zıpla oynayacağım. Ya kil...
Yok hadi hapishaneden çıkış oynayalım ya.
Bu da... Bu da... Oğlum bu da... Ücretli ya. Bu da ücretli.
İş.
Ha renk bloğu yarışı. Heh buldum buldum. Tamam buldum. Buldum bir dakika buldum. Girdim.
Hadi.
Arkadaşlar az önce ananız ya falan dediğim için özür dilerim. Bazen böyle şeyler diyebiliriz. Kusura bakmayın, özür dileriz.
Beyaz girdi ya, ben mavi sandım ya.
Siyah.
Evet.
Siyah. Evet arkadaşlar şu an siyahtayız ama oha. Şu, durabiliyoruz. Oha mükemmel yani. Oha. Mavi. Tekrar mavi arkadaşlar. Düştük. Özgeçmiş dedik. Arkadaşlar şu an şey. Evet. Şu an şey. Renk bloğu yarışı ben oynuyorum. Neyse bunu CapCut'ta şey yaparım ben. Değil mi?
Ben de yok.
Şey kapandı yeri. Ben şey yaparım.
Hı hı. Yarışı kazandım.
Ben de oynuyorum.
Hapishaneden kaçış.
Ama şarjı altı ya. Şarj reis yok.
Şarjın yok mu?
Yok.
Şarjın kaç?
altı.
O zaman git şarjı tak da ö. Ö.
Ben nasıl takayım ya? Apo'yla yürüyorum, Apo'yla.
Doğru ya. He he he. Ups he he.
Oha. Kanka dört yüz altmış lira hapishaneden. Kaçmış.
Ups he he.
Anlayamıyoruz ya.
Mistake. He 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 mistake. Ah, ah, oh no.
altı gün altı gün sonra açılacak galiba.
What the oh no. Bir şey yok.
Cam köprü oynayalım.
Oha tamam. Menüye geri geri dönüyorum menüye.
Tamam.
Ne oynayalım? Cam köprü. Tamam, cam köprü oynayalım.
Hayır ya.
Bunlardan geçmeye çalışacağız. Hangisi ya? Kişilerden bakarak yapmalıyım baba. Dur ya. Ha şu. Ay. Aa dur dur. Bu. Bu. Hangisi? Sonra şu. Bu değilmiş. Bunu boş verelim. Ay düştük. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Yanlış yere döndüm. Oğlum yanlış yere döndüm. <laughs> Yanlış yere döndüm. Kanalıma yeni gelenler size söylüyorum. Kanalıma abone olup videomu, shorts videomu ve gönderilerimi ve canlı yayınlarımı beğenip yorum yapmayı, bildirimler açmayı ve toplulukta gönderi yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok seviniriz. Evet. Düştüm. Deniz'in kanalında da aynısını yapın. Onun kanalında da abone olun. Videoları, shorts videolarını gönderilerini. Onun shorts videolarını ve gönderilerini beğenip yorum yapın. Çünkü o shorts videosu çekiyor ve ya da gönderi atıyor. Onun kanalını da etiketleyeceğim. Onun o Sabahattin Yeren var ya, Sabahattin Yeren.
İşte ona tıklayın. Sonra kanalı görüntüleye tıklayın. Sonra işte öyle abone olun. Bildirimler açın. Ve shorts videoları da ve gönderileri de beğenip yorum yapın. Arkadaşlar. Evet.
Sanki benim şarjım beşte şarj priz falan.
Tamam o zaman. Videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.